Peki işte oyunumuz arkadaşlar. Artık şöyle sizlerin genellikle İngilizce yazıyor arkadaşlar.
What a fun game.
Çünkü canım istiyor. Ama benim de marketim İngilizce neredeyse. O zaman yani bütün yani bana göre bütün yani benim gördüğüm Türk YouTuber'ların hepsi mesela Sefa 99 YT galiba Türk arkadaşlar. PKXD bu arada. Yani o mesela dünyadan İngilizce yazıyor ama o Türk de olmayabilir. Mesela PKXD de öyle yapıyor. Ben de İngilizce mesela. Enerji şarjımız. Arkadaşlar bu arada avatarlarımı hangisini arkadaşlar? Böyle avatarlarım var. Biri bu. Biri bu. Biri bu. Ne diyorsanız yorumlara birinci avatar yazın. İki diyorsanız ikinci avatar. Üç diyorsanız üçüncü avatar. Dört diyorsanız dördüncü avatar. Beş diyorsanız beşinci avatar. Altı diyorsanız altıncı avatar. Yedi diyorsanız yedinci avatar. Sekiz diyorsanız sekizinci avatar. Dokuzuncu avatar diyorsanız dokuzuncu avatar. 10. avatar diyorsanız 10. avatar. 11. avatar diyorsanız 11. avatar. 12. avatar diyorsanız da 11 miydi bu? 12 miydi? İşte 11 mi? 12 mi? Evet, şimdi biz bir tane karakter yapacağız. Şimdi işte. Şimdi hmm. Hello. Bak bak, kafanı ezerim ha. Evet. Şimdi siz gözlerinizi kapatın. Kapatın mı gözlerini? Kapat. Ben yapıyorum karaktere. Ne oluyor ya? Kapattı mı gözlerini bak görürüm ha. Yanına gelir bakalım. Yanına gel bakalım. Bak görürüm kapatmadığını. Ya 2 dakika bekleyemiyor adam ya. 2 dakika bekleyemiyor adam. Açtın gördüm gördüm. Açtım. Gözlerini senin gözünü seversin açtım daha. Görüyorum her şeyi. Şaka yaptım görmüyorum. Görmüyorum. Açma gözlerini ama. Açarsan isterim.
Yeni karakter yapıyor muyum? Açma. Sürpriz ya, size özel yapıyorum. Belki sen bu avatarı istedin. Hadi aç bakayım gözlerini şimdi. Nasıl? Güzel mi? Güzel güzel. Ama biz şimdi gidip bulmacamdı. Arkadaşlar bu arada her gün uzun video gelsin mi? Gelsin diyorsunuz gerçekten arkadaşlar, her gün uzun video çekebilirim. Evet, her gün uzun video çekebilirim. Hiç olmazsa. Ya uzun video çekemeyeceğim ya haber verir misin? Her gün short çekiyorum. Uzun video çekeceğim arkadaşlar artık. Her gün bir tane uzun video bugünden başlıyor. Bu ilk günümüz uzun videoda, tamam mı? Yarın da uzun video çekiyorum. Yarının konusunu ben şimdi. Ay arkadaşlar bakın kilodumuz mor. Kilodumuz mor bakın. Bakın kilodumuz mor. Neyse bakalım. Lan güzel eve girelim. Güzel güzel. Bize şimdi nasıl oynuyor. Bu arada güzel yerler bunu. Ben alamıyorum. Arkadaşlar boş verin şu oyuna para yatırmayı ya. Git kendi çabalarına bak arkadaşlar. Bak mesela ben oyuna hiç para yatırmadım. Normalde annem bunu tamam yatırayım hadi. Çünkü benim arkadaşlar hesabım eski takipçilerim olan takipçilerim böyle kankam canım kankam. Bilir. Arkadaşlar ben bu evi çok seviyorum. Yine PKX'de. Yine PKX'de. Yarının konusunu ben şimdi düşünüyorum arkadaşlar. Al blok değil. Ay ikisine bak. Arkadaşlar bu arada bu loblar kötü tarafta. İlk Felicia. Bu arada büyük Felicia'nın kötü kardeşi var. Ay arkadaşlar babam sesi. Ne oluyor? Adam oyundan çıktı. İlla ben oynayayım. Allah şarjımız olmuş. Arkadaşlar bu arada saat vermiyorum. Video çekme saati. 12-14 dakika tek. Arkadaşlar bir gün arayla olsun, tamam mı?
Bakın mesela bugün yok, hatta bir gün arayla olmaz. Arkadaşlar ben bu videoyu yarın da yükleyebilirim. Yarın yüklersem videoyu kızmayın, tamam mı? Zaten videolar en fazla 1-2 saatte yükleniyor, tamam mı? Yani 1-2 saat geç yükleyebilirim. Neyse. Hadi bay bay. Yarın video burada başlıyorum arkadaşlar. Evimde tabii ki. Görüşürüz. Görüşürüz. Hadi bay bay.